Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle petek temizleyeceğiz. Yani amcam şu an herhalde de başladı, tam bilmiyorum. Başlangıcını hemen yapayım dedim. Başlayalım hemen videomuza. Başlangıcını ilk böyle yapayım dedim. Şu an petek temizliyorlar zaten iki kişiler. Hemen videomuza geçelim.
Abi ya. Arı da var dedirmek
Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin. Alo.
Bak eşek arılar hemen geri geldi.
Aleykümselam. Yusuf emmi ne bunun adı?
Konuşabilirsiniz. Amcam bunlar dün temizlemiş. Kaç tane temizlemiş? 1, 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12 tane dün temizlemiş. Biz yetişemedik her zamanki gibi. Gene de kalmış. Daha 10 tane de yukarıda var. Onlar başka zaman. Daha bir de bunlar var temizlenecek. Burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane burada temizlenecek var.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda arılarımızın balını aldık. Bugün çita temizleme günü. Yusuf arkadaşımız bize yardım ediyor bugün. Misafirimiz gelmiş. Selçuk arkadaşımız burada. Amcamız burada. Kamerada Ertugrul Honburlu. Böylecedir. Makineye koyuyoruz, süzüyoruz. Balını alıyoruz. Ondan sonra temizliyor. Mumları geri dönüş yapacağız.
İyi yayınlar, hadi bakın.
Teşekkürler.
Üf. Ne kesti bunu?
Ne oldu lan? Tel mi kesti?
Hayır ulan.
Üf.
Ne kesti şunu?
Bir bakın. Abo. Ne mi kesti? Tel oturdu parmağına ya.
Tel mi kesti amca?
Hayır ulan.
Bir bez. Bez şey, bez de kanamasın bez.
Peçete vereyim.
Mikrop kapar. Gerçi biraz kanasın da mikrop kapmasın.
Teller o kadar keskin mi ya?
İyi.
<laughs> Ne kadar rahatlatıyor var ya bu.
Dur elleme elleme.
Çok güzel. Bak kızıl arısı da geldi. Yok, bal arısı da geldi. Amca bunu böyle alıyorum. Bir şey olmaz.
Getir de bağlan Fatih abi.
Bağladım bağladım. Yara bandı yok mu?
Bu ne, bu polen mi Yusuf abi?
Hı hı.
Bu yeniliyor.
Hı hı.
Ağacından bağlan getir de.
Ama çok güzel, şeker gibi.
O durmadan çıkar. Yavaş şunu katına çak da suyunu. Hı. Bura mı dursun?
Sağlığa iyi geliyormuş.
İyice. Çok da kalın olursa rahatsız eder seni. Keşke bu yeter.
4 tanesi temizlendi.
Vallahi bu yeter. Ve sen onu bir al. Ha, seni rahatsız eder.
Bunlar süzülme değil mi Yusuf abi?
Evet.
Bunlar da sadece petekli alınmış.
Çok dolama.
Amca bunları temizliyorsun ya.
Evet.
Ondan sonra bunları ne yapıyorsun şeyleri?
Bunları yaza hazırlık. Değil mi tertip?
Evet.
Peki ya bunlar?
Bunları da geri dönüşüm yapıyoruz. Eritiyoruz. Mum yapıyoruz. Geri dönüşüme geliyor bunlar.
Normal bildiğimiz mum.
Normal bildiğimiz bal mum.
Bal.
Bal mumuna örnek oluyor bunlar.
Ama teller çok keskinmiş.
Teller keskin oluyor. Gergin olduğundan elimizi kesebiliyor bazen. Evet, amcam şehirden geldi, kazma sallıyor bu arada.
Kopa kopa gelmiş kazma sallamaya.
<laughs>
Şehirde somununu ye de yat.
Arkadaşlar virüsten dolayı şehirler şu anda hep köylere akın etti. Doğal hayata döndüler. Bir an önce virüsten arınmayı Cenab-ı Allah'tan istiyoruz. Amin.
Selçuk arkadaşımızı çektin mi?
Evet.
Balığını yedi Selçuk.
Teşekkür ederim.
Orada balımızı
Ne demek?
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Doğal keven bal arkadaşlar bu sırada. Aa, Kirecep arkadaşımızın yanındaki dağdan getiriyorlar.
Demek ki Recep arıları kovaladı.
Amca.
Evet.
Bir şey soracağım. Mesela bu petek şurası neden kara, orası neden beyaz gibi?
Bu alanda genellikle bal olur. Burada yavru olduğu için, ana yavru bastığı için siyah düşer. Balon olduğu yerde beyaz olur, ananın dolandığı yerde genellikle siyah olur. Yavrulardan dolayı.
Peki buralar niye boş?
Oralar da arıların çalışma alanı.
Buradan girip çıkıyorlar mı?
Tabii buradan peteğin sağına soluna girişleri çıkışları oradandır. Başka sorularınız varsa alalım.
Son bir sorumuz daha var.
Evet.
Mesela bu petekler kovanda ya.
Evet.
Arılar da hep üstünde daha çalışıyor.
Tamam.
Bal yapıyorlar.
Evet.
Sen bunu nasıl çıkartıyorsun? Bu arılar nereye gidiyor?
Evet, güzel bir konuya dayandınız arkadaşlar. Çıtalarımız bu şekildedir. Böylecedir. Yaklaşık 10 tane 11 tane alır kovanımız. Balımızı alırken böyle çıkarırız. Böyle silkelediğimizde arı kalmaz. Balımızı alırız, başka kovana koyarız. Ondan sonra öbür siteye geçeriz. Öbür siteye bakarız. Yavru yoksa, balı bize bırakmışsa onu da alırız. Başka sorunuz var mı Ertuğrul Bey?
Şu anlık yok.
Tamam, teşekkür ettik.
Ne demek?
Bize bugün katıldığınız için ve arkadaşlarınızı çektiğiniz için. Yusuf arkadaşımızın son bir sorusu varmış. Onu da alalım.
Yok benim.
<laughs> Amca bu işi sen kaç senedir yapıyorsun? Bulmuşken soralım bu soruları.
5 sene oldu bu işe başlayalı.
Ne var mı diyecek mi? Ha, tamam. Çek başla.
Buyur Yusuf abi, konuşabilirsin sen de. Amcama soru sorabilirsin.
Arılarımızın balları organiktir. Doğal. Şeker katkısı hiç yoktur.
Amca bunlar kendisi yapıyor değil mi arılar peteklerini? Sen o peteklerini mi alıyorsun yoksa?
Ham petekleri atıyoruz. Kendileri normal yapar. Balını yapıyor, peteğini yapar.
Sen o peteklerini alıyorsun.
Ben petekleri süzmeye götürüyorum. Süzdükten sonra geri dönüşüm yapmak için mum yapıyoruz. Başka sorunuz var mı Ertuğrul Bey? Bugünlük.
Aklımıza geldikçe soruyoruz işte.
Sor, sor.
Bitmeye de geldi zaten.
Evet, bugünkü işimizi bitirmek zorundayız. Yemeğimizi yiyeceğiz. Az acıktık. Çok yorulduk. Selçuk arkadaşıma daveti gönderiyorum. Gelsin ya, benimle beraber çalışmasını istiyorum bu arıcılık konusunda.
Amca bunları böyle topak mı yapacaksın geri? Ve nasıl olacak?
Onları kaynar suya koyuyoruz. Eritiyoruz. Oradan süzüyoruz. Süzdükten sonra bir gün bekliyoruz. Mum üste çıkıyor. Su altta kalıyor.
Aklımıza gelen bütün sorular sorduk zaten. Başka da ne olabilir ki?
Biz de yanıtladık hepsini. Doğru yanıtladıysa inşallah.
İnşallah. Teşekkürler. Başka da diyecek bir şey yok zaten.
Arkadaşlar size tavsiyem arıcılığa başlayın. Arıcılık genişlesin, hastalıklar azalsın. Arıcılık ne kadar çok olursa hastalık o kadar azalır.
Virüs o kadar azalır.
Arı her şeyi aşılayan arıdır. Meyveler, zepselere en güzel aşıyı yapan arıdır.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.